Arkadaşlar hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Ben Bartu. Bugün yanımda Özkan PvP var. Merhaba Özkan.
Merhabalar.
Bugün Özkan ile birlikte Minecraft'ta tek blokta hayatta kalmaya çalışacağız.
Evet. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Okey. Bir tane var, ne yapacağız? Bir sen bir ben mi?
Evet, şimdi arkadaşlar biz bunu kırmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Ha, sana gitti lan.
Altımızda tek blok var.
Lan oğlum hep sana gidiyor.
En yakın tarafı benim taraftır. Ya chest çıkmasın ya, chest.
Chest'tekileri al bu arada. Çok güzel.
Ne var? Ne çıktı ki?
Harita.
Dur. Dur, bana gelmesin diye yaptım. Heh.
Tamam tamam, sen o gelen toprakları şey yap.
Biraz sana da gelsin.
Niye hep sana geliyor lan? Bana hiçbir şey gelmiyor Bartu.
Bir şey diyeceğim, en yakın kimse ona gelir. İteme. Kırdım bloğu.
Ha. Kil geldi. Oo, killerle de büyütebiliyoruz bu arada. Killeri alıp böyle yapıp öyle alıp bunlarla da böyle büyütebiliriz.
Aynen. Doğru.
Hemen kıralım şu odunu.
Şu an arkadaşlar biz bir nevi skyblock oynuyoruz diyebiliriz. Değil mi?
Skyblock'un tek blok tarzı.
Aynen. Tek oyuncuda kurulmuş bir skyblock oynuyoruz diyebiliriz. Pluginsiz skyblock.
Evet.
Datapack de yapılıyor.
Tamamen Vanilla Minecraft özel kodlarla yapılmış.
Aynen.
Sen kirazcık. Ne yap? Tamam.
İçerinin bize ait olmadığını söylemiş oluyorsun. Tamam, buraları kestik, öyle düşün. Hadi devam edelim.
Devam ediyoruz arkadaşlar hemen. Buradan. Şimdi chest'i de içindekileri alıp lag mı oldu?
Şimdi şunu kıralım. Oha, ne oldu öyle?
Ne oldu?
Yok, sanki beni böyle fırlatmış gibi falan bir şey oldu ama anlamadım.
Tamam. Ya üzerinde durduysan öyle yapabiliyor bak. Bak üzerindeyim ya, böyle bir sıkıntı, garip bir şey oluyor. Bal kabakları ne işe yarıyor?
Aşağı düşmeyeyim diye yapıyordur. Bu arada şey açayım mı?
Bartu tohum veriyor değil mi bal kabakları?
Keep inventory açayım mı? Keep inventory açayım mı?
Yok gerek yok. Zaten 3 tane hakkın var. Düşmeyiz yere ya büyük ihtimalle.
Ben yine de açıyorum ya. Ne olur olmaz. Game rule.
Ağaç. Ağaç var mı elinde böyle çiçek ağaç falan?
Dur.
Dikelim.
Keep inventory true. Aa, yazmıyor açıldı diye. Belki açılmıştır da sadece yazmıyordur.
Zaten 3 tane hak var ya, bir şey olmaz. 3 kere.
Tamam. Aha!
Oo, kral geldi.
Oo, öldürelim mi?
Ne haber? Yok yok, öldürmeyelim. Bunlara bir ayrı bir alan yapalım. İttirme hatta.
Olur.
Aşağı düşmesin. Var mı sende toprak falan? Büyütsene azıcık.
Bak var biraz.
Tamam.
Chest var mı sende?
Evet, 2 tane var hem de.
Koysana böyle oraya eşyalarımızı koyalım.
Aslında şey, sen ağaç falan diyordun ya, ağaç yaparsak iyi olur. Tam skyblock olmuş olur. Bir de önüne chest koyarız, tamam.
Evet.
<laughs>
Allah. Chest'i kırıyorum da.
Tamam.
Aha.
İçine bir şeyler yok.
Tohum falan da çıkıyor.
Sende hiç ağaç şey var mı?
Aha buraya diktim. Bak bir tane.
Ha, dikmişsin, iyi. Kemik tozu falan lazım şimdi değil mi onu çıkarmaya? Aynen.
Evet. Domuza vurdum yanlışlıkla biliyor musun daha demin?
Fark ettim.
<laughs>
Sesi geldi.
Odunları kıralım hemen şuradan.
Toprak bana at toprakları.
Toprak atıyorum sana. Hemen attım.
Tamam, sen kaz oraya.
Crafting yapayım bir tane. Yaptım crafting.
Tamam.
Su bulabilir miyiz ya? Su bulamayız değil mi?
Su mu?
Hiç böyle tohum falan yapıp şeyleri koysak.
Bilmem. Yani değişik olabilir, evet. Gündüz yapayım mı?
Domuz elimdeki karpuza bakıyor.
Bir şey diyeceğim, gündüz yapayım mı?
Yok gerek yok.
Tamam. Burada sen 60 blok kırmışsın. Ben kaç blok kırmışım? Üstüme bak.
20. <laughs>
Oo, sen bayağı kırmışsın. Ama şey, ben buraları kaplamakla uğraşıyorum ya.
Evet sen.
O ne yaptın?
Oğlum vuruyorum yanlışlıkla bu. İneklere yanlışlıkla vuruyorum.
İnek düşecek baksana. Ya bak, inekler çok hızlı hareket ediyor.
Koşma.
Şey oldu mu, vurdum mu.
Önüme geçiyorlar bunlar.
Yanlış aşağı atlayacak.
Tamam.
Tamam.
O bende bayağı bir kill var. Sen kır istersen hop ben alayım killleri. Ne yapalım biliyor musun? Şuraya şöyle gideyim şöyle.
Anladım.
Tamam.
Efsane ya. Bu arada açıklamada ve sağ üstte çıkan kartlardan Özkan kanalında ulaşıp abone olabilirsiniz.
Aynı şekilde bende de. Ama bana değil.
<laughs> Yani.
<laughs> Tavuk çıktı gördün mü? Bunu atalım buradan da yanlışlıkla vurma.
Aa, aynen. Tavuk da bir işimize yarabilir. Etini alıp yeriz falan.
Evet.
Dur şuraya atayım da. Ne çıktı?
Aha. Chest çıktı.
Ha.
Yumurta, çubuk. Yumurtayı atıyorum tavuk çıkıyor mu? Bartu hazır mısın? 3, 2, 1.
Hazırız.
Ah be çıkmadı.
Ah. Chest ne, bir işimize yarar mı sence?
Tahtaları kullanmayalım. Chest'i koysana yere. Bir tane chest'e. Eşyaları koyacağım bak. Elimde kal.
Bende şu an 4 tane chest var elimde. Dur şuraya yapayım.
Koy bakayım şunları bir yerlere.
Al. Al.
Tamam.
Bilerek büyük yaptım ki fazla koyabilirsin. Ne oldu? Aşağı mı atladın?
İttin beni. İttin beni de tamam hiçbir şeyim gitmedi. 3 daha 2 tane daha hakkım var.
Ciddi misin? Aşağı mı ittim ben seni?
Evet ittin beni. Ben zıpladım sen beni ittin.
Aa, hiç fark etmedim. Nasıl oldu öyle bir şey hiç görmeden?
Arkam dönükken mi ittin?
Bilmiyorum ki. Evet arkan dönük senin.
Ha, hiç fark etmedim ya.
Ama bir şey olmaz.
İyi de ben burada falan değil miydim?
Bekle.
Bir şey diyeceğim, ben burada falan değil miydim? Buradan seni nasıl ittim aşağı kadar? Bayağı yer var.
Yok şurası küçük ya. Şurası küçük ya kil. Orada ittim. Ben zıpladım şöyle kendim itildim yanlışlıkla.
Ha, anladım.
Tamam. O bunlar düşecek gibime geliyor bu hayvanlar ya.
Aynen. Lan?
Oo geldi. <laughs> İneğin ismi ne olsun?
Bilmiyorum.
Hiç aklıma gelmedi.
Oha, kaç tane peşpeşe bundan çıkıyor. Heh.
Şey yok mu ya? Kürek
Yok.
yaptım ki. Var.
Ne yaparsın oğlum?
Ama bak kürek yapıyorum odun geliyor. Allah Allah. Kil gelse tek atacağım. Bak tek atıyorum. <laughs> Aha ağaç çıktı bayağı.
Şu an ben... Aa aynen. Normal ağaç şey.
Diktim ağaçları buraya.
Güzel.
Tamam bunu kırabiliriz.
Tamam güzel. Yan yana dikme ki, yan yana açmaz.
Oğlum çok hayvan var.
Bir şey diyeceğim, yan yana ağaç açmaz. Çıkmaz yani.
Aha okey buraya koydum o zaman.
Ben de şu an 39 toprak var elimde.
Güzel.
39 da 40'ının plakası bu arada.
<laughs> Oğlum bir tane de balta lazım bence. Odun falan çıkıyor full.
Şansa baksana, elimde yaşadığım yerin plakası kadar şey vardı. Toprak vardı. <laughs>
Şey çıktı.
Ney?
Sana gitti büyük ihtimalle.
Ben uzaktayım, bana gelmemiştir. Ne çıktı ki?
İnekler mi aldı o zaman?
Ne çıktı?
Ha neydi o şeyler dikiliyor ya tohumlar.
Kötü olmuş işte. <laughs>
O bunlar bana gelmiyor. Ha toprak olarak geliyor. Ha toprak. Ana onu kırınca toprak geliyormuş. Tamam.
Yalnız şu an harita bayağı iyi oldu ha, büyüdü değil mi?
Evet. O hayvanlar için oğlum çok hayvan var ya.
Aynen ha. Çok kötü oldu böyle çok fazla. Bazılarını öldürmemiz gerekebilir ileride.
Hayvanlar. Bunlar nasıl çiftleştiriyorduk inekleri? Ne veriyorduk?
Bilmem. Bilmem. Elma mıydı?
Elma var bende. Yok olmuyor.
Dene.
Olmuyor.
İnek ne yer ki inek? İnek ot yemez mi? Buğday var mı elinde buğday?
Yok buğday yok. Buğdayı nereden bulayım? Bunları kazıyoruz.
Ben ne bileyim, belki vardır. Ha doğru. Belki chest'ten falan çıkmıştır, ne bileyim. Karpuzu nereden bulduysak buğdayı da oradan bulursun. <laughs>
Karpuz chest'ten çıktı. <laughs> Baksana çok önüne geçiyorlar.
İşte diyorum belki chest'ten çıkar.
Gıcık bir şey.
Bak önüme geçiyor. Çok gıcık bir şey bunlar. <laughs>
O yüzden ben şu haritayı büyütmekle uğraşıyorum işte.
Bak şunu kırınca toprak geliyor elimize. Tamam kırıldı çapam. Çapa kırıldı. Bir tane daha yapacağım. Bir de balta yap. Alım hemen. Tamam. Daha hızlı kırıyor mu acaba balta odunu?
Bilmem.
Normalde kırıyor da bilmiyorum ben. Aynı gibime geldi. Yok, daha hızlı kırıyor. Küçük bir şey. Taş, tahtaya. Seslerini duyuyor musun hayvanların? Neler yapıyorlar?
Aynen.
Hey merhaba tavuk kardeş. Nasılsın? Hello. Merhaba. Nasıl bakıyorlar? Oo, tohum alınca var ya nasıl bakıyorlar? Bunlara verdim. Tohum verdim. Aha çocuk yaptılar. Bartu.
Bakayım. Hadi.
Bak.
Nasıl oldu?
Çocuk yaptılar. Tohumları verdim. Kalp çıktı. Geldi bak.
He.
Bunun ismi ne olsun? Küçük. Küçük tav tav olsun bunun ismi.
Tamam.
<laughs> Küçük tav tav geldi. İşte bu. Acaba domuza ne versek?
Elinde şey var mı hiç? Toprak var mı?
Bunlar ne yiyor ya?
Toprak var mı elinde?
Var. 34 tane varmış. Al bakayım. Bu inekle domuz nasıl çiftleşiyor acaba?
Nerede?
Ben onlara elma da veriyorum.
Toprak nerede toprak?
Attım. Ha bana gelmiş. Nasıl bana geldi bu?
Aa, 34 tane. Oo, bayağı iyi.
Karpuz tohumu çıktı. Tamam. Ben bunlardan tohum yapıp yine vereceğim.
Tamam.
Aa büyüyor bu.
Bu arada şu an elimde 22 tane toprak var. Yani bu da Edirne'nin plakası oluyor.
<laughs>
<laughs>
Ben bayağı besledim de buna hiçbir şey olmuyor.
Ne?
Küçük tav tavı bizim besledim de. Hepsi hayvanların hepsi tohumlara bakıyor da yemiyorlar ki tavuklar hariç. Niye yemiyorsunuz?
Hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok. Onların yemediği bir şeydir elindeki.
Oo, oo, bir dakika.
Ne oldu?
Oo, harita buldum. Bak bak, Bartu atıyorum sana gel. Haritaya bak.
Bu ne?
Çabuk bak haritaya. Chest'ten çıktı.
Bakayım.
Oy.
Ne işe yarıyor bu? Neyse dursun elinde.
Bilmiyorum. Bizim adanın haritası.
Bir şey diyeceğim, fark ettin mi?
Aha! Aha! Bu ne?
Bir şey diyeceğim, bu chest'in adı chest değil bu. Bu chest'in isminde şey yazıyor.
Bu ne bu? Bir şey çıktı.
Bu şey, bu kaplan kayısı. Aa, nasıl kırdın?
Ana geliştiriliyor dedi. İkinci levele ulaştınız dedi. Taş verdi.
Oha. Aynen fark ettim ki öyle. Aa bak, help menüsü var, ona tıkla. Bak bir şeyler yazıyor.
Oo, taş verdi bize. Taş kazma falan yapabiliriz.
Dur, niye bloklar falan bir şeyler yazıyor. Bak bak, tıkla sohbetteki yazıya.
Evet, ben de gördüm.
Chest'e falan bakıyoruz. Süper chest'ten bir şeyler varmış.
Allah.
Bir şey diyeceğim bak, benim elimde şöyle bir chest var.
Vurdum yanlışlıkla.
İsmi şey. Benim Client Gift ismi. Kırmızı bir şekilde yazıyor. Bunu koyayım mı bir yere?
Gift. Ah. Koy bakayım.
Dur şuraya koyayım. Açalım. Baksana.
Yumurtlamış bu arada bir tanesi. Hop. Aha çıktı, tavuk çıktı. <laughs> Bu neymiş ya? Hediye. Ha, bu chest'in şeyi. İsmi galiba. İlginç.
Aynen. Bir farkı var mıdır acaba normal chest'ten? Belki vardır.
Bilmiyorum ki. Bence olabilir.
Gift hediye demek değil mi?
Hediye diyor.
Gift hediye demek değil mi?
Evet, gift hediye verdiler bize. Oo, teşekkür ederiz oyun. Elinle mi kırıyorsun taşı?
Toprak alalım da şurayı bir... Aynen. Ya bende item yok, yapmadım. Oha.
Oo, demir geldi. Ben atayım sana şu kazmayı.
Sağ ol.
Allah. Ne oluyor lan?
Ya bu gerizekalı bak ya, itiyor beni.
<laughs> Oğlum çok önüme geçiyorlar.
Aynen, beni de itiyor bak bak.
Hop. Tamam.
Tahta kazma ile demir madeni kazıyorum.
<laughs> Düşüyor mu yere peki?
Abi bilmem, kazamadım ki tamamen. Kazmaya çalıştım da.
Düşer ya.
Ya toprak çıksa bitirelim şurayı.
Bakayım, bende taş var.
Aynen.
Oo, bende ağaçlar da varmış. Ağaçları da ekelim şöyle. Tamam. İnekçim buraya gel. Düşeceksin. Bu tarafa git. Git bu tarafa.
Aha.
Yürü. Oo.
Oha. Ah, möntar geldi.
Oo, mushroom geldi. Mushroom inek.
Möntar o, möntar. Türkçesi möntar.
Möntar geldi. Buna ne veriyoruz? Hiçbir şey yemiyor bu da. Yiyecek mi? Yok.
Şu möntar ineği var ya, onun oyuncağı var ha bende.
Ha.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videoya like atmayı, yorum atmayı ve abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Yorum atmayı. O zaman görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.